Evet arkadaşlar, bugün de bir agat macerasına geldik. Agat arıyoruz. Çubuklu agat, bantlı agat. Burası çok güzel agatların oluştuğu bir bölge. Çubuk. Önümüze şu an agat çıkmadı. Yeni başladık. Daha tepeye yeni tırmanıyoruz. Ama şöyle fosiller buldum. Bakın. Bunlar arkadaşlar ağaç fosil. Görüyorsunuz. Bakın. En güzeli de bu. İki tane buldum arkadaşlar. Çok güzel bir form oluşturmuş. Budağından dolayı ağaç olduğunu kestirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Çok sevindim bunu bulduğum için. Aklıma gelmedi bulduğum yerde çekmek. Ama inanın ki burada buldum arkadaşlar. Yapıyı da göstereyim şöyle size. Tam şurada buldum. Tam tepenin orada. Arkadaşlarla geldik. Böyle bir yapı var. Burada geçen geldiğimde güzel renkli agatlar bulduk. Tekrar göstereyim arkadaşlar fosilimizi. Ağaç fosilimizi. Çok sevindim bunu bulduğum için. Yıkayınca daha güzel olacak bu. Taş. Güzel şeyler buldukça sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Amirika'daki kiliselerin severken, bir taraftan da Amerika'daki Trump'ın karşısına kim aday olacak ve artık Sanders'in birlikte Joe Biden'ın Trump'ın Park'ta aday olacağına dair önemli bir haber de devam ediyor efendim. Biz Amerika'ya ciddi ciddi malzeme yardımında mı bulunduk?
Amerikalılar ve güven insanları sebebiyle.